Kahramanca mı savaştırıyor? Ha? Öyle mi öldürüyor?
Shooting is fun. Why you so useless? Second to none. Make no excuses. Lightning in a gun. I got the juice, yeah. Rum-pa-pum-pum. You die when I shoot, yeah. Shooting is fun. Why you so useless? Second to none. Make no excuses. Lightning in a gun. I got the juice, yeah. Zip zap done. Electrocute, yeah.
Gazanız mübarek olsun.
Selamlar, hoş geldin. Bu video içerisinde görmek istediğin, uzun zamandır göremediğin o şampiyonu göreceksin. Ben zaten yama notlarını da paylaşmıştım videosunu ama sana biraz şampiyonu detaylı tanıtayım. LoL'de başka olabilir, burada başka olabilir. Ufacık detayları bile mekaniklerini anlatacağım. Kim o şampiyon? Tabii ki de Kindred. Bir ADC şampiyonu, elinde bir ok var, yanında bir kurtu var, kendisi de bir kuzu. Biz bunu öncelikle bir alalım. Yavaş yavaş. Görüntü mükemmel. Bayıldım. Güzel. Yani olmuş. Onu diyebiliriz. Ufak bir ses arttıralım ve kostümüne bakalım sizinle beraber. Kostümünü incelediğimizde evet, kendisi bir kediye mi dönüşmüş diyebiliriz. Bakalım biraz daha. Takla atıyor arka ayaklarıyla. Kafasında bir kedi silüeti var sanıyorum. Bacakları daha çok kurtu anımsatan bir skin olmuş. Para verilir mi? Bence hayır. Kesinlikle değmez. Buna para verilmez. Buna çekirdek verilmez. Buna yalnızca göz zevki verilir diyelim ve geçelim. Pozlarına. Pozlarına bakalım. Şöyle bir duruşu var. Bir de böyle havada köpeğinin üzerinde, tabii köpeğin arka ayakları yok. Değişik, enteresan bir köpek. Ya Rabbi, niye köpeklere eziyet ediyorsunuz? Hayvan haklarını hemen buraya çağırıyorum. Derken başka bakabileceğimiz bir şeyler var mı? Şu an için yok ama bizler ne yapalım? Oyunun içerisine girelim. Oyunun içerisinden bakalım Kindred bizim istediğimiz modelde mi gelmiş, istediğimiz kuvvette mi gelmiş ve özel build'ini sizlerle beraber deneyelim. Görelim. Acaba nasıl olmuş? Ben de çok bunu merak ediyorum. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmuyorsun. Bir sonraki içerikler Viego'nun derinliklerinden gelen yeni şampiyonları barındıran yeni videolar olacak. Abone olmayı kesinlikle unutma. Like at ve bildirimleri aç. Takibini yap. Bu kanalda birçok farklı oyunlar yer alabiliyor. Derken şimdi öncelikle hemen sizlere ben Kahramanı tanıtayım birazcık. Bir gidelim şöyle. Bakın şurada bir şey görüyoruz. Gördünüz mü? Bak.
那些逃离死亡的人，其实
Hemen totemin yanında. Tabi biz ondan öncesinde size pasifinden bahsedeyim. Pasifi hedefleri ne yapar? İşaretleyebilir. Bir av gerçekleştiriyor. Başarıyla tamamlamak Kindred'in temel yeteneklerini kalıcı olarak güçlendirecek. Pasifi buna yarıyor. Tabi ben aynı şekilde şuradan çevirip Türkçesine size ekranda şu anda koymuş olacağım.
所 有人都将 知道我们，只是时机未到。
Gelelim Q'suna. Daha sonra bakacağız şu totemin yanındaki şeye bak. Yanıma kurt çıktı zaten. Gelelim Q'suna. Yuvarlanır ve yakındaki hedefleri 3 ok atar. Şu kuvveti bir arttıralım. Bak şöyle bir menzili var. Yuvarlanıyor ve yakındaki hedeflere 3 ok atıyordu.
但还 会有人尝试，
1, 2, 3. Görelim. Evet, üçüne birden aynı anda vurabildim. Ama tabi dibine giriyorum biraz. Öyle bir durum söz konusu. W'suna bakalım. Kurt açığa çıkartıyor, düşmanları öfkelendiriyor ve onlara saldırtıyor. Bu kurtun adı ise Lamb. Lamb hareket ederek saldırır ve pasif olarak yük kazanır. Tamamen şarj olduğunda ise Lamb'in bir sonraki saldırısı sağlığını yeniler.
但只会更快发现我们。
Şöyle Q'sunu tekrar bakalım. Her türlü 3 kişiye vuruyor. Yani şuna bile atlasam 3 kişiye vuruyor. Bakalım. Şu bölgeye fazla bir şey yok ama şu alana Lamb'i koyalım bakalım. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 vuruş gerçekleştiriyor. Peki onun vuruşları bana etki yaratıyor mu? Görelim. Mesela ben bunu şu alana koydum.
他们总是无法做好准备。
Böyle geliyorum mesela. Şunu seçersem benim seçtiğime vurmuyor. O kendi otomatik gidiyor bir taraflara.
每一天只是一个希望，不 是一个承
Bakacağız. Şu totemin yanındaki özelliği henüz bilmiyorum ama keşfedeceğim. Bakacağız, birlikte bakacağız ve yorumlara yazın mutlaka eğer benim bilmediğim kısım varsa. Şimdi E'ye bakalım. Atış yaparak hedefi yavaşlatır.
我方中路防御 塔正在被攻击。
Lamb hedefe iki kez daha saldırırsa üçüncü saldırısı kurt düşmanın üzerine atlayarak büyük bir hasar verir demiş.
他们又笑又跳，
Şimdi bak atladık. Patladı. Düşmanları yavaşlatıyor. O halde biz ne yapalım? Bir talona gidelim. Madem öyle.
我方中路防御塔正在被攻击。
Şöyle bir saniye. Şöyle attım, bak yavaşladı.
他们走得平静。
Üzerine de bayağı etkisi duruyor aslında. Bayağı etkisi duruyor. Yalnız biraz MS giriyor şu anda oyun içerisinde. Şuna bir daha bakalım düşmanın üzerinde. Bak gidiyor.
Bayağı iyi aslında.
美丽容易流，那也是它之所以美丽的原因。
Ve hala o etki duruyor. Peki şuna baksam. Atlayınca daha iyi vuruyor lan. Çok iyi aslında. Şu alana koysam bu alandaki... Ha.
随心所欲 的追杀吧。
Ben alandan çıkınca ne oluyor? Ha, ben alandan çıkınca W'sunda o da kayboluyor. Ben bu alanda durmak zorundayım. O ona vurması için. Yalnız bunda bir menzil yok. Bu direkt şampiyonun E'sinde direkt şampiyonun içine girmek zorundayız. Ultisine bakalım. Tabi E'de şunu unutmuyoruz. İki kez daha saldırırsa üçüncü saldırısı düşmanın üzerine atlıyor. Büyük bir hasar veriyor.
命 运的交织与编排在 指引着。
Şimdi bak. Şöyle gel. Bir. Gelsene şekerim. Şöyle 2. 1, 2.
每个
Başaramadık. Yani iki kere atladıktan sonra üçüncü saldırısı düşmanın üzerine atlıyor ve büyük bir hasar patlaması gerçekleştiriyor.
亲爱的饿狼，
Ultisine bakalım. Kuzu demiş. Bu bölgedeki, yani bir bölgedeki tüm canları ölüme karşı bir süreliğine engeller. Etki bitene kadar hiçbir şey ölemez ve birimlerin her biri iyileşir. Görelim.
就像落在雪花上的 云朵一样。
Gel bakalım. Kısa bir etki. Nasıl yapacağız? Kuleden hasar yiyor muyuz? Görelim. Ha bak, can tazeledim. Öldürmeyi bir denesin. Canı tazeliyorum aslında. Bak ölmedim. Bak izle. Bak kule vurdu. Bir. Gördünüz mü? Ölmüyorum. Şöyle yapalım. Daha net görün. Bak. Böyle hem can tazeliyorum hem de ölmüyorum son vuruşta. Ultisi bize ölümsüzlük kazandırıyor ama bunu Trine gibi son can kaldığında yapın. Şuna bakmak istiyorum.
峡 谷先锋和亚龙登场。
Bu şu ultisindeki bir saniye. Ultiyi bir görelim. Ha, otomatik olarak 200 can yeniliyormuş. Tamam. Yani herhangi bir şeye bağlı değildir umarım diye düşünüyorum.
比永 远更久。
Bunların da hemen ekrana şu an zaten çoktan koymuş olacağım. Sen okumuş olacaksın. Ben sadece gösteriyorum. Şimdi biz ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne bende item var ne onda item var. Gel şöyle bir 1 vs 1 yapalım. Şöyle bir girelim.
我方中路防御塔正在被攻击。
Şöyle ben sana bir gireyim. Evet. Ben biraz daha güçlüyüm. Daha aktif bir şampiyon olmuş aslında. Hem hasar ve hasar veren bir şampiyon olmuş. Hem can toplayan bir şampiyon olmuş.
但 还会有人尝试。
Güzel, beğendim, tatlı bir şampiyon olmuş. Bence çoğu ADC'den fark yaratacaktır. Şimdi hızlı bir şekilde şu iteme bakalım. Ey yavaş.
就现在，饿狼！
Şöyle.
Kombosu keşke öldü lan, yok oldu sandım ha. Neyse. Şu şeye bakalım bir. Bak işaretledim ben bunu. Göremedik ki. Göremedik. 40 saniyesi var. Kindred'in bu pasifini işaretlediğim zaman şunun bir etkisi olması gerekiyor. Bir dakika şunu yanına bir gidelim. Neredesin lan? Geldin mi? Ha, geldi.
那 些 逃离 的人，的生命早已停滞不前。
Şimdi bak ben bastım bunu. Heh, gördün mü bak pasif tepesine çalıştı. Patladı. Şöyle. Tekrar bir deneyeceğim. Dur tekrar bir deneyeceğim. Bekle. 9, 8, 7.
防御塔镀层即将脱落。
Durduk yere de can verebiliyor. Tekrar deneyeceğim. Gel bakayım buraya. Hatta şunun üzerinde bir deneyeyim önce. Bunun üzerine deneyemiyorum.
我方中路防御塔正在被攻击。
所有人都将知道我们，只是时 机未到。
Bir saniye. Direkt şampiyon üzerine denemek zorundayım. Tabii geldi. Dur. La adamı...
明天与我们的相同之处，饿狼，
Hey, öleceğim. Deneyemeden öldük ya. Aslında buna bastığım zaman açığa çıkartıyor şampiyonu galiba. Dur bakayım. Bunun tam ne işe yaradığını keşfedemedim biliyor musunuz?
他们走得平静，
Demin kullandık bunu ama bayağı uzaktan attım bunu ha. Bak yavaşlatıyor hem.
我方中路防御塔正在被攻击。
Şöyle kullanamıyorum.
他们又笑又跳，
Kullanamıyorum bu şeyi. Ulti açsam öyle kullansam bakayım.
不在此地，不在此刻，
Şampiyon çok güçlü ya. Bayağı adamı çıldırtırır yani.
不在此地，不在此刻，
Şöyle kule altına baktığımız zaman ölmüyoruz ne yazık ki.
不在此地，
O da ölmüyor işin garibi. O item mi almış? Ondan mı öldüremiyorum ben onu?
不在此刻，不在此刻。
Of, efsane can topladık yalnız. Şunu kullanamıyorum arkadaşlar. Buna bakacağız. Buna yeniden ve yepyeniden bakacağız. Video şimdilik bu kadar olsun. Gameplay bir sonraki videoda olur. Deneriz. Hem size bu şunun da tam olarak nasıl, ne işe yaradığını tam anlamıyla göstereyim. Demin biraz önce kullandık ama bunu henüz keşfedemedik. Anlatamadık size. Bunu daha net bir şekilde kullanmış olacağız diyorum. Şöyle demin kullandım ben bunu ama şu an bir saniye şunu tekrar bir deneyeyim. Aslında demin kullanmıştık ama ah be abi. Başaramadık. Neyse, kendine iyi bak şimdilik. Görüşmek üzere. Şampiyon mükemmel olmuş. Efsane olmuş. Kostümlerine baktık zaten, kostümle girdik. Mükemmel. Bozuk bir şampiyon olacak. Hoşça kal. Bay bay.